K Y K yurtlarında izin süreleri yetmiş beş günden otuz güne düşürülmüş. Öğrenci yurt harici başka bir yerde konaklayacak olursa izin almak zorunda. Özellikle uzak yerlerden gelip memleketine giden öğrenciler veya hafta sonu bulunduğu ilde akrabasına giden öğrenciler için çok büyük bir mağduriyet oluşacak. Niçin süreyi otuz güne çektiniz? Cumhuriyet tarihinin en yüksek kapasitesine çıkarttık dediğiniz yurtlarda iki üç kişilik odalar yedi sekiz kişiye çıkarıldı. Baza yerine ranza konularak öğrencilere adeta adım atacak yer bırakmayarak yurt sorunu çözülmüş mü oluyor? Açıkçası barınma sorunu odalara ranza ekleyerek değil, yeni yurtlar inşa edilerek çözülür. Bakın burası bir K Y K yurdu. Beş yıldızlı otel konforunda dediğiniz, dediğiniz yerler böyle.
Son yirmi saniyeniz.
Siz bu şekilde mi çözüyorsunuz? yirmi yıl, yirmi beş yıl önce ben K Y K yurdunda kalırken de böyleydi. Hala bu şekilde yirmi beş yıldır hiçbir ilerleme yok.